Diğer köşeye gelinceye kadar iğneleme işlemimizi devam ettirip köşeye geldiğimizde arkadaşlar iğnemizi tam köşeye takıyoruz. Şimdi kenara uzaklığı, dantelimizin kenara uzaklığı yaklaşık 4 santim kadar. Aynı mesafeden dantelimi kenara uzaklıktan yaklaşık 4 santim kadar mesafeden geriye çeviriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken dantelimizin kavislerinin üst üste gelmesi. Bu köşe çalışmalarında muntazamlık sağlayabilmek için önemli. Şimdi uçlarının, kavislerinin üst üste geldiğinden emin olduktan sonra bu kez buradan, bu yönden yine tam köşe noktasından bir tane iğne takıyoruz. Bu dönüş sağlamamız için bizim için gerekli. Dantelimizi bu kez ters istikamette 90 derece açı yaparak diğer çizgimize çakışacak şekilde devam ettiriyoruz. Burada da bir tane iğne takıyorum. Şimdi bakın köşede gayet muntazam bir dönüş sağlamış olduk. Bu dönüşümüzün hiçbir şekilde herhangi bir müdahale yapmadan gelişine göre iğne takarak sadece dantele iğne takıyoruz burada. Sadece dantele iğnemizi takıp ince bir iğne ile, dikiş iğnesi ile bu köşeyi iki kez git gel yaparak küçük küçük tel alıyoruz arkadaşlar. Çünkü dantellerimizin makinasını kumaşa sabitlemeden çekeceğiz. İlk yapacağımız iş önce köşelerimizin makinesi olacak. Dönüş istikametinde yine aynı işlemi tekrarlayarak, yani belirlediğimiz orta noktasını buluyoruz ve orta noktasından dantelimizi yerleştirerek bir önceki yaptığımız işlemin aynısını devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi dantelimizin başlangıç yerine geldik arkadaşlar. Burada dantelimizi nasıl bitireceğiz? Bunu göstermek istiyorum sizlere. Köşelerimizi döndük, üç köşemizi döndük, geldik. İstikametimiz yine çizgimizi takip ederek diğer kenarlarda yaptığımız işlemin aynısı. Şimdi başlangıç yerimizin dantelini katladım ve getirdiğim dantelimin fazlalığını devam ettiriyorum aynı şekilde gelişine göre. Şimdi burada başlangıç ucunu içe doğru kıvırarak Tekrar göstermek istiyorum. Bakın, tutuyorum. Uç kısmından içe doğru katlayarak çizgiyi çizgiye, yani şu kenardaki çizgilerin üst üste çakışmasını sağlıyorum arkadaşlar. Yine bu köşe noktama bir tane iğne takıyorum ve gelişine göre başka bir müdahale yapmadan sadece dantele iğnemi takıyorum. Diğer köşelerde yaptığım gibi yine ince ince küçük teğelimi alıyorum iki kat ve burada oluşan dantel fazlalığımı kesip çıkaracağız arkadaşlar. Hatta şimdi kesebilirim. Buradan fazlalığını kesip çıkarıyoruz. Yanlışlıkla sakın üst danteli kesmeyin. Buradan kestik, fazlalığımızı çıkardık. Teyelleme işlemlerimizi yapıyoruz köşelerde. Öncelikle köşe makinalarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi makineye geçebiliriz. Köşe dantellerimizin teyellerini küçük küçük aldıktan sonra şimdi sıra makine işlemine geldi. Floş ipliğimizi takıyoruz makineye arkadaşlar. Çünkü dantelimizde floş iplik kullanılmış nakışlarının yapılışında. Öncelikle sarma yapabilmemiz için 4 numaralı tuşa bastık. Zikzak ayarımızı aldık ve 2.5 ile 1.0 ayarına getirerek tansiyonumuz yine 2'de makinemizi ayarladık. Kumaşımızı alttan geriye doğru almayı unutmuyoruz. Dantel dikişini yaparken kumaşın tutmamasına özen göstereceğiz. Mümkün olduğu kadar katlı olan yerden sarma işlemimizi başlatıyoruz. İç kenardan başladım arkadaşlar. İç köşeden uca doğru geliyorum. Şimdi nakış olan yerlerde makineniz biraz zorlanabilir. Arkadan azıcık kumaşınızı destekleyerek makinenizin daha rahat ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Dantelimizin ucuna kadar geldikten sonra iğnemiz batık bir şekilde tekrar geriye dönüyoruz. Aynı hattı geri dönerek tekrar İlerlemeyen yerlerde elinizle desteklemeniz gerekebilir. Çünkü burada dokular biraz kalın olduğu için dişliler kumaşı yürütmekte zorlanabilir. O yüzden azıcık desteğe ihtiyacı olabilir makinanın. Bu şekilde yavaş yavaş altına sarmasına izin vermeden tekrar başladığınız noktaya kadar devam edeceksiniz arkadaşlar. Başladığınız noktada işlemimizi bitiriyoruz. İşimizi çıkardık. İplerimizi arka tarafa alarak önce iplerin düğümlemesini mutlaka yapıyoruz. Çünkü floş ip kayar arkadaşlar. Sonra dantelimizin fazlalığını birazdan nasıl keseceğimizi ben size göstereceğim. Bütün köşeleri aynı işlemi uyguluyoruz. Sarma işlemini yaptığımız köşelerimizin arkasında bulunan dantelimizin fazlalığını keseceğiz arkadaşlar. Sadece şu üçgen kısmını kesiyoruz. Lütfen keserken bir alt zemini kesmemeye dikkat edin. Makasımızla yaklaşabildiğimiz kadar dikişe yaklaşarak fazla olan dantelimizi kesip çıkarıyoruz. Evet, şu şekilde köşelerimizi muntazam şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şimdi aynı iplikle sarma işlemimizi yaparak dantelimizin kenarlarını tutturacağız arkadaşlar. Bu işlemi yaparken dantelin kenarında bulunan düz çizgiyi takip edeceğiz. Ancak aralığını az önce köşeleri yaparken 2,5'a 1.0 yapmıştık. Bu 1.0'ı biraz arttıracağız. Çünkü çok sıkı sıkı sarmasına gerek yok. Evet, bu şekilde makinamızın ayağının ortasına dantelimizin çizgisini çakıştırarak hiçbir şekilde ipimizin kopmasına izin vermeden bu şekilde dört kenarını da devam ederek bitiriyoruz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, sarmasını yaptığımız dantelimizin işlemden sonra ütülemesini yaptık. Makinalarımızın düzgünleşmesini sağladık. Şimdi Dantelimizin belli mesafe uzağından bir sarma işlemi yapacağım. Bunun için dantelin üzerinde bulunan düz çizgiye cetvelimin 5 santimlik çizgisini çakıştırıyorum ve bu çizgiye 5 santim uzaklıkta bir çizgi alıyorum arkadaşlar. Dantelin düz çizgisine 5 santim uzaklıkta. Aynı şekilde köşeden dönerek bütün masa örtümüzün dört kenarı boyunca dantele bu şekilde 5 santim uzaklıkta bir çizgi alıyoruz arkadaşlar. Masa örtümüzün üzerinde belirlediğimiz çizgide sarma yaparken arkadaşlar, bu tarz tek kat çalışacağımız kumaşlarda piko ya da sarma yaparken arkasına nakışımızın ya da işlemimizin arkasına mülaj kağıdı veya parşömen kağıdı yerleştirmemiz işimizin netliği açısından çok önemli. O yüzden 2 santim aralıklarla parşömen ya da mülaj kağıdı üzerinde 2 santim aralıklarla şeritler keseceğiz. Bu şeritlerimiz bizlere sarmamızın arkasına makine çekerken yerleştireceğimiz parçalar olacak arkadaşlar. Şimdi önce çizgilerimizi alıyoruz. Tabii yeteri kadar örtümüzün çevresine yetecek kadar ya da bir miktar kesip hazırlayıp daha sonra tekrar devam edebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığımız şeritlerimizi makas yardımıyla, yalnız kağıt makasını kullanmanız doğru olur arkadaşlar. Kumaş kestiğiniz makasla hiçbir zaman kağıt kesmemeniz gerekir. Makasınızın ağzının körelmesine ya da işlemlerinin doğru yapmamasına sebep olabilir kağıt kesmeniz. O yüzden bu şekilde ayrı ayrı ikişer santimlik şeritler keserek hazırlıyoruz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, kestiğimiz şeritlerimizi kumaş üzerinde çizdiğimiz sarma yapacağımız hat altına yerleştireceğiz. Öncelikle o çizginin altına ortalayacak şekilde bu kağıdımızı iğneliyoruz ara ara arkadaşlar. Daha sonra bu iğneleri makine iğnesi yaklaştığında çıkaracağız. Şimdi size kağıtlı çekilmiş sarma ile yapılmış iş ile kağıtsız yapılmış iş arasındaki farkı göstermek istiyorum.
Bakın altında, arkasında kağıt var. Daha sonra biz bu kağıdı söküp çıkaracağız. Ön tarafından tekrar göstermek istiyorum. Çok fark var. Evet, şimdi makinamızda zikzak ayarımıza bastık ve gerekli ayarlamaları ben yaptım deneme parçasında. Genişliğimiz 5.0, aralık sıklığımız da 0.4. Tansiyonumuz 2'de. Şimdi kağıdımızı altına, çizginin altına ortalayarak iğneliyoruz. Ve bakın ben köşeye yaklaşarak size göstermeye çalışacağım şimdi. Hem köşeyi dönmeyi izletmek istiyorum. Devam ediyorum ben sarmama. Çizgim ayağın ortasına, makine ayağının ortasına gelecek şekilde alttaki kağıdın kaymamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kağıt olmadan seyrek dokulu bir kumaş olduğu için toplama yapabilir. Şimdi yaklaştım köşeye arkadaşlar. Diğer kağıdımı 90 derece açı yapacak şekilde altına yerleştiriyorum. Şu şekilde kağıt üst üste gelecek. 90 derece açı yapıyorum ki orada çizgimiz zaten biliyorsunuz 90 derecelik açıyla çizdik. Şimdi devam ediyorum. Tekrar bir kontrol etmem gerekiyor. Evet. Şimdi devam ediyorum. Köşede çizgimi yaklaşık birkaç milim geçerek ve sağ batımda iğnemi durduruyorum arkadaşlar. Ayağı kaldırdım. Çevirdim. Şimdi yine kağıdım uzun olduğu için kayma yapabilir. O yüzden alttan çizgimi ortalayarak belli aralıklarla iğnemi takacağım ki kağıdım altında herhangi bir kayma yapmasın. Şimdi tekrar bu şekilde iğneye yaklaştığımızda sakın makineyi çalıştırmaya devam etmeyin arkadaşlar. Makine iğnesiyle toplu iğne çakıştığında kırılıp herhangi bir kazaya meydan vermeyelim. Tekrar bir sonraki iğnemi takacağım.
Ortalayarak takıyorum şöyle. Alttan kağıdımı görüyorum ben. Ortalayarak taktım. Ve buradaki iğnemi çıkarıyorum arkadaşlar. Tekrar işimi bitirinceye kadar masamın çevresini, çizgi hattımı bitirinceye kadar bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ben size çalışmaya başladığım köşeyi göstermek istiyorum. Bakın, gayet muntazam bir çalışma yapmaya çalışıyoruz birlikte. Şimdi çalıştığımız bu şık masa örtüsünün üzerine yine bunu tamamlayacak bir runner çalışması yapacağız arkadaşlar. Aynı kumaştan elimizde 50 santime 140 santim ölçülerinde kumaşımız var. Bunun kenarlarının temizliğini yaptık, eğriliklerini düzelttik. Bitmiş ölçüsü 140 santime 50 santim. Şimdi bende kalan kumaş miktarı bu kadar olduğu için ben kenarlarını 3 santim kadar kıvırmak durumunda kaldım. Ama sizler daha miktarınız eğer daha fazlaysa daha derin kenarlarda yapabilirsiniz. Şimdi 3 santimlik kenar kıvırabilmem için 6 santimlik köşe çalışması yapmam gerekiyor. Köşe çalışmalarını daha önce birçok kez yaptık arkadaşlar. 6 santimden çizgimizi aldık, telimizi yaptık ve makinamızı çektik. Daha sonra payımızı yaklaşık 1-1,5 santimden kesiyoruz ve tırnak ütüsü yaparak açıyoruz. Paylarımızı ikiye açıyoruz ve ters istikamette çeviriyoruz. Çevirdikten sonra paylarımızı tutacak şekilde iğne takıyoruz ve masa örtüsünde yaptığımız gibi köşelerin paylarını tutması açısından verev teyel alıyoruz arkadaşlar. Ben kendi renginde çalıştığım için çok belirgin olmayabilir. Ama masa örtüsünü çalışırken bunu size göstermiştim. Verev teyel almamızın sebebini de açıklamıştım. Paylarımızın tutmasını sağlamak. Çünkü çok fazla yıkanan bir ürün olduğu için bu çalışmayı yapmamız gerekiyor. Köşelerini çevirdikten sonra arkadaşlar kenarlarını 3 santimden kıvırarak ütülüyoruz önce. Tüm kenarlarını 3'er santimden, benim çalışmamda tabii ki 3'er santim. Sizler elinizdeki kumaş miktarına göre bunu ayarlayabilirsiniz. 3 santimden kıvırdım ve telimi kenar temizliği yaptım hattın üzerinden telimi çalıştım arkadaşlar. 4 bir kenar için.
Şimdi kenar teyelimi yaptıktan sonra düz dikiş, çok sıkı ayarda olmasın lütfen. 3-3,5 ayarında düz dikişle bu kenarlarımızı tutturmamız gerekiyor önce. Kenarlarımızın makinasını çekerken, ön yüzünden tabii ki, makinasını çekerken köşelere geldiğimizde arkadaşlar köşeye dönelim, tekrar geri dönüp devam edelim dikişimize. Bu sayede bu köşelerdeki iç paylarımız da makine sayesinde tutmuş olacak arkadaşlar ve daha uzun ömürlü bir ürün elde edeceğiz. Şimdi bu çalışmalarımızı yapalım ve bir sonraki aşamaya hazır hale gelelim arkadaşlar. Makinalarını çektiğimiz runner parçamızın arkadaşlar bitmiş ütüsünü yaptıktan sonra dantelimizi yerleştirmeye geldi bu aşamada sıra. Şimdi dantel genişliğinize göre kenardan istediğiniz uzaklıkta bir çizgi alalım. Ben yaklaşık 12,5 santim çizgi aldım ve bu çizgime dantelimin üzerindeki bu düz hattı yerleştiriyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken dantelin aynı oranda başlayıp aynı desende başlayıp aynı desende bitmesini sağlamak. Bu görüntü için önemli arkadaşlar. Bir de kenarlarındaki payların arkaya döndüğünde kıvırdığımız, ne kadar kıvırmışsak bu payı tutmasını sağlamamız gerekir. Ben 3 santim kıvırmıştım. Yaklaşık 4-5 santim kadar dantelimde fazlalık bıraktım. Her iki tarafından aynı fazlalığı bırakmayı lütfen unutmayın. Çünkü çevirip dantelimizi kenar sarmasını yaptığımızda bu dantel parçamızın da tutmasını istiyorum. Şimdi bu çizgiye çakıştırarak dantelimizi önce iğneliyoruz ve daha sonra teyelleme işlemimizi yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar düzgünlük çok önemli. Çünkü runner parçası daha göz önünde olan bir parça olacak. Dolayısıyla bizim bu parçanın ölçülerinde, kenar düzgünlüğünde tabii ki çok daha hassas çalışmamız gerekiyor. Şimdi ben yine buradan payımı tutacak kadar mesafemi bıraktım ve dantelimi kestim arkadaşlar. Şimdi teyelleme işlemimizi dantelin çizgi hattı üzerinden yaparak bir sonraki işleme hazır hale gelelim.
Dantelimizin teğilini yaparken arkadaşlar arka tarafta bıraktığımız fazlalığıyla birlikte teyel alırsak dantel sarmamızı yaparken de arka taraftaki fazlalığı da birlikte dikmiş oluruz. Şimdi masa örtüsünde yaptığımız aynı ayarda aynı zikzak dikişi ile ve floş iplikle pekiştirme yaparak başlayıp sonuna kadar zikzak olarak dantellerimizi tutturduk. Her iki tarafta da bakın arka tarafında pay kadar dantel fazlalığını bıraktık. Şimdi bu dantellerimizin atmaması için veya kenarlarının daha düzgün durması için, fazlalığımızın daha doğrusu katlanmaması için üst taraftaki dantel parçasını açarak iç kısımdan isterseniz bir makina çekebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Kendi renginde iple arkadaki dantelimi tutacak şekilde iç taraftan başlayıp dantelimin bittiği yere kadar geldim. Pekiştirme yaptım, bıraktım. Bu şekilde dantelimin arka fazlalığı da dönmemiş olacak ve kullanırken bize kolaylık sağlayacak. Şimdi sarma yapmaya geldi. En son işlemimiz sarma olacak. Masa örtüsünde yaptığımız gibi. Kenarımızı 3 santimden kıvırdığımız için ben 2,5 santimden bir hat aldım çizgi olarak ve bu hat üzerinden yine floş ipliğimizle masadaki yaptığımız sarma ayarı neyse aynı ayarda runner'ımızın iç çevresinden ve diğer tarafı da aynı şekilde bu çizgi hattından sarma işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sarma işini bitirdikten sonra arka tarafındaki kullandığımız kağıt fazlalıklarını çıkarıyoruz. Ve bu şekilde ürünlerimizi bitirmiş oluyoruz. Son olarak bitmiş tütünü yaptıktan sonra ürünlerimiz kullanıma hazırdır arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, yine bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Ürünümüzün bitmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu video serimizde keten kumaş üzerine otantik desenleri olan bir dantel kullanarak masa örtüsü ve runner çalıştık. Gerçekten çok şık bir çalışma oldu ve ben keyifle çalıştım. Sizlere de faydalı olabildiğimi düşünüyorum bu çalışmamla. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle herkese mutlu hafta sonları.